İnfo Yatırım'dan herkese merhaba. Bugün Selçuk Gönençler'le birlikte borsaya yönelik değerlendirmeleri alacağız. Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi bilanço sezonundayız. Hem içte hem dışta bilançoları takip ediyoruz. Yatırımcılar bu süreçte bilançoları nasıl takip etmeli ve sizin BIST 100'deki beklentiniz ne yönde? En kötü geride kaldı diyebilir miyiz?
Son sorudan başlayayım. En kötü geride kaldı diyebilmemiz için içeride bu siyasi ortamın şekillenmesini görmemiz doğru olacak. Dolayısıyla en kötü geride kaldı demek haber akışının nereye evrileceğini bilmediğimiz için çok iyimser kalabilir. Bir kere bunu anlatalım. Biraz bu aralar biliyorsun habere odaklı bir fiyatlama görüyoruz. Dolayısıyla en kötü geride kaldı demekten uzağız. Ama teknik olarak bunu bir argümanla desteklemeye gayret edeceksem 9700'ler geçilirse muhtemel olarak endekste bir yukarı yönlü evrilme, yatırımcıları biraz daha rahatlatacak, biraz daha overall'larını mutlu edebilecek bir fiyat evresi, bir fiyat döngüsüne, dolayısıyla bir trende girme söz konusu olabilir. Valla 9700 geçene kadar ben ihtiyatlı duruşa, her ne kadar uzun vadeli ve orta vadeli iyimser olsam da kısa vade 9700 geçene kadar tamamen risk kontrolünü yapmadan tamam en kötü geride kaldı mottosuyla relax ve yüklü bir pozisyon yönetiminin an itibariyle doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama öbür taraftan da yeni gelecek bilanço döneminin çok önemli olduğunu, bir önceki bilanço döneminde iyi gelen ve iyi gelme ufak ufak tatlı tatlı sinyallerini veren bilançolarda biraz daha iştahlı bir bilanço, biraz daha rasyoların dengelendiğini görmemiz durumunda iyi gelmesi muhtemel senetlerde bu dönemde seçici ve endeksten ayrışan hareketler görebiliriz. Örnek ulaştırma. Biliyorsun orada iyi beklentiler var. Dolayısıyla çok seçici olacağımız bir dönemdeyiz. Bilanço dönemlerinde ayrışmalar olabiliyor. Son özellikle 3-4 bilanço döneminde bunu çok sıklıkla görebiliyoruz. Bu anlamda mesela bu dönemde temel analistlerin ve aracı kurumlardaki temel araştırma departmanlarından yatırımcıların en güçlü şekilde destek almaları gereken dönemdeyiz. Özellikle iyi beklenen bilançoları araştırmak, bulmak anlamında. Bilançolar Borsa İstanbul'un yönünü değiştirecek bir harekete sebep olur mu dersen ihtiyatlıyım. Sadece bilançolar <laughs> çok iyi geliyor veya gelecek diye borsada yönün değişeceğine biraz ihtiyatlı yaklaşıyorum. Sebebi de içerideki siyasi haber akışı.